Planlı, kurallı ve kimlikli bir Antalya için çalışmalarını sürdüren Antalya Büyükşehir Belediyesi, Manavgat'taki önemli yatırımlarından biri olan katı atık aktarım tesisinin temelini Nisan ayında atmıştı. Katı atıkların ve çöplerin toplanacağı tesis çok yakında açılacak. Bu tesis Manavgat'a hem kazanç hem de temiz bir çevre sağlayacak.
Bu projemizin özelliği şudur. Manavgat ilçemizde Manavgat Belediyesi tarafından yazın özellikle turizmin aktif olduğu zamanda yaklaşık beş yüz elli ton çöp toplanmaktadır. Toplanan bu çöpler Kızıldağ Mahallesi'ne Manavgat Katı Atık Düzenli Toplama Merkezi'ne gitmektedir ve orada da elektrik üretimi sağlanmaktadır. Manavgat Belediyesi'nin topladığı çöp kamyonlarıyla toplamış olduğu bu beş yüz elli ton çöpün her birinin ayrı ayrı Kızıldağ'a aktarılması, transfer edilmesi sürekli bir e, trafik yüküne sebep olmakta ve ekonomik olarak da çok uygun bulunmamaktadır. Manavgat Belediyesi'nin çöp kamyonlarıyla toplamış olduğu çöpler buradaki tırlara yüklenecektir. Hemen projenin bitmesiyle beraber ilk etapta dört tane tır e, Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığımızca burada hazır halde bekletilecek ve burada toparlanan çöpler Kızıldağ Mahallesi'ndeki çöp depolama alanına gidecek ve orada elektrik üretimi için kullanılacaktır.
Antalya için çalışıyoruz.